Merhaba, kitap tartışma serimize hoş geldiniz. Bugün heyecan verici bir konuyu ele alacağız ve Malcolm Gladwell'in etkileyici kitabı, Outliers, Başarının Hikayesi, ne dalacağız. Başarılı insanları diğerlerinden ayıran faktörleri ve başarının gerçekten nasıl gerçekleştiğini merak ediyorsanız, heyecan verici bir yolculuğa çıkmaya hazır olun. Öyleyse, Outliers dünyasına dalalım. Outliers, olağanüstü başarının katkıda bulunan faktörleri keşfeden düşündürücü bir araştırmadır. Gladwell, kendini yetiştiren bireylerin yaygın inancını sorgulayarak, başarının kişisel yetenek ve çaba ötesinde şekillendiğini savunur. Kitabın en bilinen kavramlarından biri, on virgül sıfır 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 saat kuralıdır. Gladwell'e göre, herhangi bir alanda ustalık kazanmak için yaklaşık on virgül sıfır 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 saatlik özverili ve bilinçli bir çalışma gereklidir. Bunun kanıtı olarak, Gladwell dünya çapında tanınmış müzisyenlerin, sporcuların ve sanatçıların üstün bir başarıya ulaşmadan önce sayısız saat pratiğe sahip olduklarına dair örnekler sunar. Örneğin, Gladwell, The Beatles'ın ün kazanmadan önce Hamburg'daki yoğun pratik seanslarına ışık tutar. Kültürel miras da Outliers kitabının önemli bir temasıdır. Gladwell, bir kişinin kültürel geçmişi, ailesi ve yetiştirilişiyle gelecekteki başarıları arasındaki ilişkiyi vurgular. Eğitim ve çalışma etiği gibi konularda bazı kültürlerin çaba göstermeye, azim göstermeye ve topluluk işbirliğine teşvik ettiği, bireyin başarısını etkileyen faktörler olarak ele alır. Etkileyici vaka çalışmalarıyla, kültürel tutumların bir kişinin geleceğini nasıl belirlediğini incelemektedir. Ayrıca başarı yolunda zamanlama ve fırsatların da önemli bir rolü vardır. Gladwell, nadir görülen bir dönemde erken dönemde bilgisayar programlama fırsatlarına erişimi olan Bill Gates'in hikayesini anlatarak etkileyici örnekler sunar. Bu erken fırsat ve avantaj, Gates'i teknoloji dünyasında öne çıkararak onu dünyanın en zengin ve en etkili insanlarından biri yapar. Şimdi, kitabın en ilgi çekici kısımlarından biri olan doğum tarihi etkisini inceleyelim. Doğum tarihinizin başarınıza nasıl etki edebileceğini biliyor muydunuz? Gladwell, gençlik liglerinde yaş kesimlerinden dolayı erken doğan profesyonel buz hokeyi oyuncularının hafif bir avantaja sahip olduğunu gösteren araştırmalar sunar. Bu erken avantaj, onların becerilerini geliştirmek için daha fazla zaman kazandırarak uzun vadede daha büyük başarıya yol açar. Ayrıca doğum tarihine bağlı olan göreceli yaş kavramının buz hokeyi dışındaki çeşitli alanlarda da etkili olduğunu görüyoruz. on virgül sıfır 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 saat kuralı ve kültürel mirasın yanı sıra, Outliers ayrıca olağanüstü başarılı kişilerin benzersiz özelliklerini de keşfeder. Dayanıklılık, azim ve fırsatları kucaklama gibi özellikler, genellikle en üst düzeyde başarılı olanları diğerlerinden ayıran unsurlardır.
Gladwell, bazı bireylerin başarısızlıkları basamak taşı olarak kullanarak vazgeçmeyi reddettikleri ve engellerle karşılaştıklarında pes etmedikleri gözlemlemiştir. Ayrıca Outliers, başarıyı şekillendiren eğitim sistemlerinin rolünü vurgulayan ilginç tartışmalara yol açar. Gladwell, sınıf büyüklüklerinin ve öğretim yöntemlerinin etkisini analiz ederek, belirli eğitim uygulamalarının öğrencilerin gelecekteki başarılarını nasıl etkileyebileceğini açığa çıkarır. Ayrıca eğitim fırsatlarındaki eşitsizlikleri ele alır, bu durum öğrencilerin olağanüstü başarı şanslarını uzun vadede etkileyebilir. Sonuç olarak, Outliers, Başarının Hikayesi, başarının neyin arkasında olduğu konusundaki ön yargılarımızı sorgulayan etkileyici bir kitaptır. Kişisel yetenek ve çaba ötesine bakmak ve başarının daha geniş bağlamını göz önünde bulundurmak için bizi teşvik eder. Olağanüstü başarılı insanları neyin farklı kıldığını ve zamanlamanın, kültürel geçmişin ve fırsatların nasıl yol açtığını keşfetmek istiyorsanız, Outliers'ı mutlaka okumanızı öneririm. Malcolm Gladwell'in etkileyici an.